Hatice ne yapıyorsun? Çamura bulanmışsın sen. Seni gidi bıttı yaramaz. Yavaş anneciğim, üstün hep battı. Neyse Allah'tan yedek getirmiştim. Elini çeşmede yıkarsın. Hmm. Ama gene de üstünü başını da çok batırma yedek var diye. Hatice bana bak bakayım. Bak ne güzel ay parçası gibi geldi. <laughs> Her tarafı çamura bulanmış gibi. <laughs> Dönecek. <laughs> Ben ne yapayım arkadaş bu kızı ya. Yavaş yavaş oyna, yavaş yavaş. Anneciğim ellerini şurada ileride çeşmemiz var ya, orada yıkarsın orada. Bak. Üstüne su geliyor Hatice.
Bir şey olmaz.
Dizinin altına su gitti galiba.
Ay.
He tamam, çok gitmemiş. İyi neyse biraz sonra değiştiririz üzerini de. Oyna. Ama üstünü değiştirdikten sonra tekrar çamurla oynamak yok, tamam mı?
Hayır oynayacağım.
Yok ya, oynama, çamurla oynama. Kumla oynayabilirsin ama çamurla oynama, tamam mı?
Hayır oynayacağım.
Lütfen. Hı. Aferin. Harç mı hazırlıyorsun? Ne hazırlıyorsun? İnsan, inşaat harcı mı hazırlıyorsun?
Evet inşaat harcı.
He. Ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Ev mi yapacaksın bize ya?
Hı hı.
Hı. İşte bak hadi Hatice, şu civcivlerimize yuva yap bari.
Hı hı.
Ha, tavuklarımız var ya şurada. Tavuklarımıza yuva yap. Tamam mı?
Peki civcivler nerede?
Baban şimdi onlara yem falan veriyor. Gidek de biraz sonra babanla onları da çekelim, tamam mı?
Hı hı.
Ne yapıyormuş civcivler? Bakalım. Oh oh, harcımız hazır. Tamam, çok güzel. Heh, bence ona azıcık daha şeyi toprak katmalısın. Birazcık çok mu şey oldu, yumuşak oldu acaba? İyi çamur oldu o ya. Hı? Hacık. Aferin kızıma.
Şöyle yuvarlak yap.
Heh, şöyle yuvarlak yaptın. Heh. Kenara koy. Tamam, aferin. Bundan da biraz sonra da şey yaparız. Civcivlerimize yuvayı yaparız, tamam mı?
Hı hı.
Aferin sana. <laughs> Yaramaz.
Civcivler de.
Nerede civcivler?
Anne ben bu arada civcivlere yuva yapmıyorum. Kardan adam yapıyorum.
Ha, kardan adam mı yapıyorsun?
Çabuk.
Kar bulamadık, topraktan adam yapıyorsun değil mi?
Hı hı.
He.
Ben bu arada annemi dinlemiyorum hiç sesini.
Evet, sen benim hiç sözümü dinlemiyorsun. Çok doğru. Sen hep yaramazlık, hep yaramazlık vallahi.
Ada.
Yavaş. Birazcık bence onu katılaştır kardan adam yapıyorsan. Hemen o şey olur. Ezilir gider. Üstüne kardan adamın şeysi koyarsan. Yani bir iki tane daha koyacak olursan hemen ezilir anneciğim o. Birazcık daha toprak yap. Birazcık daha yap. Topraktan koy, çamurdan koyma. Topraktan koy bir tane. Heh. Kardan adam yapıyormuş dedesi.
Kardan adam olur mu? Çamurdan adam olur.
Çamurdan adam. <laughs> Evet, çamurdan adam yapıyor benim kızım. <laughs>
Şöyle şöyle.
Ay yoruldum Hatice'm. Ben vallaha. Ana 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 ana. Bu kız hiç yorulmuyor. Hadi bakalım, hadi bakalım. Hatice sen var ya bir işe başlıyorsun ama hiç sonunu getiremiyorsun ya. He? Şu neymiş? Bu borular neymiş ya?
Ya.
Dedenin, dedenin su boruları mı yoksa? Ha şimdi ondan bir tane daha yap bir tane. Üstüne koyalım. Kardan adam olsun. Aman çamurdan adam olsun. Kardan değil de. Birazcık toprak kat, toprak. Çok yumuşak oldu o. Biraz çok toprak kat anneciğim. Oraya değil anneciğim, elindekine katacaksın toprağı.
Bu da mı?
Evet. Şu kenardan toprağın içine kat. Biraz katılaşsın yani. E bak gördün mü, üst üstüne koyunca durmuyor. Birbirine bulaştı gitti. Hiç adam olmadı o. <laughs> Adam bir türlü erimiyor. <laughs> E, büyümüyor, büyümüyor pardon.
Dur anne.
Onun içine birazcık daha toprak kat.
Dur anne. Azıcık da su.
Su katma, su katma. O zaten çok cıvık. Su katma bebeğim. Toprak kat, toprak. Heh.
Bırak ben çarpacağım.
Bu işin sonu ne olacak vallahi ben bilmiyorum ha. Biz bir tane çamurdan adamı yapamadık ya.
Evet.
Neyse bakalım. Hoşça kalın. Görüşürüz.
Hayır kapatma.
Neden?
İşte. Daha karnı adam yapmadık.
Hmm.
Bu ne be?
Yapamıyorsun ki işte, ben ne yapayım?
Azıcık su.
<laughs> Kız su atıp durma kız. <laughs> Evet dedesi Mustafa uyuyor. Dedesi de burada, domates ekeceğiz arkadaşlar biraz sonra.
Elimi yıkıyorum.
Domatesler için yer hazırlıyor.
Elimi yıkıyorum.
Aferin yıka.
Çamurdan elimi.
Hoşça kalın. Bay bay.
Kapat.